Uygur İnsan Hakları Projesi 16 Kasım'da Uygur kadınlarının zorla evlendirilmesi, Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki etnik evlilik politikası başlıklı bir rapor yayınladı. Rapor, Çin hükümetinin bir devlet politikası olarak Uygur kadınlarını Çinli erkeklerle evlendirme politikasını sistematik olarak izlediğini gösteriyor. Rapor ayrıca Doğu Türkistan'daki kadın ve çocukların zorla çalıştırma ve çocukları ailelerinden ayırma gibi politikaların doğrudan mağdurları olduğunu da gösteriyor. Çin, Doğu Türkistan'da işlenen suçların uluslararası düzeyde açığa çıkmasını önlemek ve Doğu Türkistan'daki medya üzerinde daha sıkı denetim uygulamak için sınır ötesinden gelen rahatsız edici telefon görüşmelerini engelleme yöntemi başlıklı acil durum uyarısı yayınladı. Acil durum bildirimi Kaşgar ili Mekit İlçe Asayiş Bürosu'nun Dolandırıcılıkla Mücadele Merkezi tarafından 18 Kasım'da yayınlandı. Bildirime göre yabancı ülkelerden gelen aramalar reddedilmeli ve Çin servis merkezlerine bildirimde bulunulmalı. Dünyanın dikkatini Uygur soykırımı üzerine çekmek ve farkındalık yaratmak amacıyla 14 Kasım'da ABD Kongresi'nde bir seminer düzenlendi. Kongredeki Uygur Dostluk Grubu tarafından düzenlenen seminere ABD Kongresi Çin İşleri Komitesi üyeleri de dahil olmak üzere çok sayıda kongre üyesi ve toplumun her kesiminden insanlar katıldı. Seminere Uygur aktivistlerden Uygur Araştırma Merkezi Müdürü Abdülhakim İdris, Uygur Akademisi Başkanı Doktor Reşaf Abbas, Uygur Hareketi Başkanı Ruşen Abbas, Erkin Emet, Asya Radyosu Uygur Bölümünün Başkanı Alim Saitov katıldı. ABD Senatosu'ndaki Cumhuriyetçiler Çin Komünist Partisi'nin tüm üyelerinin ABD'ye turist vizesi almasını yasaklayan bir yasa tasarısı sundu. Senato İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Marco Rubio'nun ofisinden 18 Kasım Cuma günü yapılan yazılı açıklamaya göre yasa tasarısı Çin vatandaşlarının Komünist Parti'ye katılmasını engellemeyi ve Çin'in ABD'deki casusluk ve propaganda faaliyetlerini daha da sınırlamayı amaçlıyor. Çin Komünist Partisi üyelerinin sayısı 93 milyon olarak tahmin ediliyor. Güneydoğu Asya ülkesi Malezya'da düzenlenen 15. genel seçimi Enver İbrahim liderliğindeki Umut İttifakı önde bitirdi. 33 milyonluk ülkede 21 milyondan fazla seçmenin muson yağmurlarına rağmen yüksek katılım sağladığı genel seçim yarışı, muhalefetteki Enver İbrahim liderliğindeki Umut İttifakı'nın ve Muhyiddin Yasin liderliğindeki Ulusal İttifak'ın arasında geçti. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un dün kıtalar arası balistik füze denemesi yaptığını duyurarak düşmanları ülkesine tehdit oluşturmaya devam ederse nükleer silahla karşılık verilebileceğini bildirdi.